Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ülkemizin içinde bulunduğu Covid-19 dönemindeki tüm esnaf arkadaşlarımızı etkilediği gibi biz turizm taşımacıları da etkilemiş bulunmaktadır. Turizm taşımacılar sektörü, turizm taşımacılık sektörü de büyük yer almış durumdadır. Ülkemizin tanıtımı ve Eskişehir'imizin tanıtımı için. Oysa turizm taşımacılar olarak turizmin bel kemiği bizleriz. Tamamen turizm taşımacılar olarak da bitme noktasına gelmiş durumdayız. Giderlerimiz çok olmakla beraber bu giderlerimizi karşılayamaz duruma geldik. Ortalama aylık giderlerimiz bizim küçük arabaların 5 bin lira, büyük arabaların da 10-12 bin lira civarında bir gideri var. Biz bunları karşılayamaz duruma geldik. Ülkemizin ve devletimizin açıklamış olduğu, ülkemizde devletimizin açıklamış olduğu pandemi dönemindeki desteklerde biz bu desteklerin dışında kalmış bulunmaktayız. Vergilerimizi ödeyemiyoruz, kaskomuzu, trafik sigortalarımızı, diğer belge kiralarımızı ödeyemez duruma geldik. Net bir açıklama da yok. Alınacak bu verilecek desteklerden bizler devre dışı bırakılmış durumdayız. Biz bunun için bir açıklamada bulunmak istedik sizlere. Biz tamamen büyüklerimizden, destekler, açıklanan desteklerden bizlerin de faydalanmasını istiyoruz.